Beklenen değer. Örnek soru 2. X rastgele değişkeni yalnızca 0, 1, 2 değerini almaktadır. Px 0, 1 bölü 2 ve var x 5 bölü 9 ise Px2 nedir? Şimdi rastgele değişkeni bu değerleri alabiliyorsa x diğerine 0, 1, 2 yazdım. Peki bunların olasılıkları neler? Sana burada bir olasılık vermiş. 1 bölü 2 olarak yazdım. Peki 1'inki ne? Bilmiyorsun. Neyi soruyor? 2'nin olasılığını soruyor. Bilmediğim şey ne derim? A derim. A dedim. Toplam olasılıkların, yani durumların toplamı neye eşitti? 1'e eşitti. O zaman burası 1 bölü 2'den neyi çıkartman lazım? Eksi A'yı. Hepsini topladığın zaman 1 ediyor çünkü. Var x dediğim adam ex kare eksi ex'in tamamının karesi de çıkartılmış halidir. 5 bölü 9'muş. Ex'i bulmak istiyorum. Ex'i bulalım. Ex çarp 0 çarp şunu şunu çarpıyorum. A çarptım. Artı 1 eksi 2a. Ex kare nedir? Dikkatli bak. Ex kare. Ex kare dediğim anda çarptım. 1'in karesi ile a'yı çarparsam a. 2 karesi 4. 4 ile 1 bölü 2 çarparsam artı 2. 4 ile eksi a'yı çarparsam eksi 4a yapar. Buradaki ifade nedir? 2 eksi 3a şeklinde geldi burası. Bir de eksi var. Ne parantezini aldım? Bunun parantezini. Eksi a artı 1 şeklinde devam ettim ve karesini attım. Tamamdır. Yaptığım harekete dikkat et. Bunu buraya çektim sadece. Üzerinde karesi var. İşleme devam edersen 2 eksi 3a eksi karesini aldın. A kare a eksi 2a artı 1 şeklinde gelir. 2 eksi 3a eksi a kare artı 2a eksi 1. Buradan da işlem ne olur? Eksi a kare eksi a artı 1. Hadi devam edelim diyeceğim ama edemiyorum. Çünkü bunun neye eşit olduğunu yazmam lazım. 5 bölü 9'a. Eksi a kare eksi a artı 1 eşittir. 5 bölü 9. Diğer tarafa at. Hepsini bir tarafa topla. A kare artı a artı 5 bölü 9 eksi 1 şeklinde <clears throat> geldi. Yapalım işlemi, eşittir 0 dedim. A kare artı a eksi 4 bölü 9 eşittir 0 şekli. Şekli şuklu. A'ya a 2 bölü 3'e olmadı.